Ay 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 ay.
Aman Safiye abla dikkat et. Ya bu kadar yüklenilir mi?
Ne bileyim toparladım işte hepsini.
Tamam ver bana yardım edeyim.
Heh. Kuzum sen şunları Ozan'ın odasına bırakıver. Bunlar da Teoman'ın zaten. Ben de yukarı çıkartayım. Hadi kuzum.
Ozan Bey ne yapıyorsunuz? Ya delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya delirdiniz mi? Biri görecek.
Kimse görmez. Konuşmadan seni asla bırakmam.
Tamam kuzum, konuşuruz yine. Hadi otur. Kumru. Kumru.
Tuğçe kusura bakma ben öyle bir an dalmışım.
Yok yok, önemli değil, otur otur.
Kusura bakma.
Kumru sen iyi misin? Bak birkaç gündür keyfin yok gibi.
Yo öyle genel.
Genel. Bu Kadriye yenge olayıyla alakası yok yani.
Yok yani onunla bir ilgisi yok. Ben zaten unuttum gitti.
Okey. O zaman başka bir şey var. Belli çünkü. Bak benden asla laf çıkmaz. Dertleşmek istersin, konuşmak istersin. Yola gelsin bana.
Sağ ol. Ama dedim ya hayat işte.
Aşk meşk işlerim.
Anladım. Aşk acısı çekiyorsun. Yoksa platonik bir şey mi?
Aslında biz birlikteydik bir süre, kısa bir süre.
Yeni tanıştığım biri yani. Bizim buralardan biri mi? Hani belki ben de tanıyorumdur, o yüzden soruyorum.
Yok, yok yani eskiden, biz eskiden tanışıyorduk. Eskiden birlikteydik bizim oradan. Ama bitti zaten. Sen beni merak etme, ben bir iki güne düzelirim.
Emin misin? Bak bence biz dışarı çıkalım. Birer kahve içelim. Hem sen de açılırsın.
Çok sağ ol. Melahat teyze bekler. Ben gideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.